Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu resmi boyuyoruz. Ben az önce bir tanesini boyamıştım. Videonun sonunda gösteririm. Ama inşallah unutmam. Bu arada bu uygulamayı herkes biliyordur. Adını tam bilmiyorum ben de. İp mi, ibis mi, ne bileyim yani. İple başlayan bir tane uygulama işte. Arkadaşlar, ben günlerdir boyamıyorum bunları. O yüzden ben bu uygulamayı hatırladım falan, sonra da boyamaya başladım yani. Şimdi şu kulaklığını sizce mavi mi yapsam? Bence mavi çok tatlı çıkar, bakın. Mesela şöyle. Ama biraz fırçayı uzatalım şöyle. Büyütelim. Ama bence gösterdiğimde, az önceki boyadığımı gösterdiğimde bayılacaksınız bence. Yani öneriyorum. Pinterest'ten herhangi bir tane görüntü indiriyorsunuz. Sonra da onu bu uygulamaya, ibis mi bilmiyorum. Kısacası ip diyelim bence. Ona indiriyorsunuz. Bir de hani şu siyahlar var ya, bakın şöyle. Onlara geçmesin diye size bir tane şey göstereceğim. Bakın şu artıya basıyorsunuz. Görüyor musunuz? Hani fotoğrafın altında bir artı var. Ona basıyorsunuz. Sonra da şu katmana basıyorsunuz. Karartmayı seçiyorsunuz. Sonra da şuna basıyorsunuz. Katmanı temizle. Oo, temizledim ben. Geri döndü. Öyle basıyorsunuz. Sonra şu siyahlara geçmiyor. Umarım videoyu beğenirsiniz, yani sıkılırsınız bence ama Çok güzel ama. Benim önerim yani bu. Herkes çok eğlenir. Bir de tablet turu gelecek bu videodan sonra, söz veriyorum. Buna bir 50 görüntüleme gelsin lütfen. Sadece 50 istiyorum bakın. 50 görüntüleme gelsin. Size söz veriyorum. Bu tablet turunu indiririm size. Ya da 50 like gelsin lütfen. Ben like istiyorum. Like'ları daha çok önemsiyorum ben de. Buna basıyorsunuz. Öyle. Ya da bunlarla uğraşmaktan bir tane sihirli değneğe basıyorsunuz. Sonra da olur bence. Ama en iyi taktiği öğrettim size yani. <clears throat> Arkadaşlar gece gece çektim videoyu, lütfen beğenin. Saat siz bakın isterseniz. Ya da yine göstereyim, görmemişsinizdir. Saati gördünüz. Bunun bir part 2'si de gelebilir çünkü boyama çok uzun. Ben de çok yavaş boyuyorum. Hemen boyayayım mı isterseniz. Kalemle boyamak daha iyi olur. Hem de bir tane iPad alın. Kalemin de şey yapın. Alın. Öyle çok güzel olur bence. Beğenirsiniz ya, beğenirsiniz bence. Ben iPad'imin markasını söylemeyeceğim. Siz tablet turu gördüğünüzde söyleyeceğim. Bu arada kardeşim iPhone falan derse yalan. Onu söylüyorum şimdiden. Yani kardeşim çok yalan söylüyor. Hava atmayı seviyor. O yüzden Şu anda ben o uyuyor şimdi. O yüzden ben istediğimi konuşabiliyorum yani. Uyuyunca hiçbir şey duymuyor. Ve ben buna göz koysam falan daha iyi olmaz mı? Yani. Bakın bunun şekline bir baksanıza. Böyle şey mi olur ya? Hemen koyayım o zaman. Siyah. Siyahla. Bir tane böyle yuvarlak bir göz. Aa, çok büyük oldu. Şöyle falan. Şöyle. Tamam. Tamam, şimdi iyi bence. Güzel. Şimdi bu yanağını da yapayım. Ben bununla uğraşıyorum. Daha neler neler var. Ben de bunun şeyleriyle uğraşıyorum. Bakın. Çok güzel bir tablo oldu. Bunu acaba pembe mi yapsam? Yok, pembeyi çok abarttım. Turuncu yapacağım. Ya, acaba ben pembeyi... Yok, pembeyi hiç de abartmamışım ama ben bu rengi tercih ederim. Çünkü benim iPad'im de böyle yani. Sesime bakmayın, ne bileyim. Sabahtan beri sesim böyle yani. Ne yapabilirim? Şunları hemencik boyuyorum. İnşallah video çok uzamaz yani. Ben de çok yavaş yapıyorum. Bir de çok fazla konuştuğum için <laughs> özür dilerim yani. Yapacak bir şey yok. Ben de sizinle konuşmayı severim yani. Sizi çok sevdiğim için ne konuşuyorum fazla. <laughs> Bahane buluyorum. Bir yeşil, bunu yeşil yapsak, kırmızı yapalım bence daha iyi. Çok fazla elim acıyor. O yüzden belki bunun partını sonra bitiririm. Hani bir tane keşke onu da video çekseydim yani. Görürdünüz. Çok tatlı olmuştu. O yüzden Bunu video çekmeye karar verdim. Bence çok izleyen de olmaz yani bunları. Bunları önemseyen yok bile. İzlediğim videolarda sadece toka boka falan böyle şeyler oynuyorlar. Arkadaşlar, ben bunu büyüyene kadar hala bu kanalı açmış olacağım. Çünkü sizi bayağı seviyorum. Sizi hiç terk etmeyi istemiyorum. O yüzden yani büyüdüğümde bile bir tane şey yapacağım. Kanal açacağım. Ama sizler de belki beni unutursunuz falan. Ama hep aynı hesabı açabilirim. Oradan hep izlersiniz. Hesaplarım gitmezse devam ederim. Yani bir sorun çıkmazsa. Arkadaşlar, ben part şey yapacağım. Part 2'ye bırakacağım yani. Zorundayım. Çünkü bunlar çok yorucu oldu. Benim de elim çok acıdı. Belki ben sizden önce birazını yapabilirim yani. Bir sorun olmazsa. Haydi hoşça kalın. Lütfen hoşça kalın demeden önce size şey gösterecektim. Unutmadım iyi ki. Bakın ilk önce bunu yaptım. Çok tatlı değil mi? Bir de ben bu şeyi yapmıştım. O yüzden çok tatlı değil mi sizce de? Hadi hoşça kalın. İyi geceler şimdiden, çünkü ben gecenin saat 12'sinde niye video çekeyim anlamadım yani. Hoşça kalın.